Merhaba arkadaşlar, bugün yoldaş oynuyoruz. Yoldaşa devam ediyoruz. Adam neden vurmuyor beni bilemiyorum. Adamda nasıl Deagle var onu da bilmiyorum. Nerede adam onu da bilmiyorum. Vurdum, güzel. <clears throat> Evet, yoldaşa devam ediyoruz. Bugün e, çok harika bir konum var. Ya, konu sayılmaz aslında. Bahsedeceğim bir şey. Ee, biliyorsunuz ki benim videolarım acayip şekilde kalitesizdi. Çok e, kalitesizdi. Hatta dur lan, bu konuyu biraz daha sonralardan bahsedeyim. Adamlar izlesin Akif. Hadi gel bir S daha. Bir S atayım be. Nice. Aa, bana diğer adam geldi. Neden? Okey. Şuraya spreyimizi yapalım hemen. <clears throat> Evet şimdi. Hello my friend. Abi ya, adam mikrofonu yok. Bu çok eksik bir şey cidden. Yine pingimiz var maşallah. Her videoda olduğu gibi. Adam burada. Bir tanesi de burada. Nice my friend. Güzel. Adam, bu maçı inşallah alabiliriz yani. Bilmiyorum. I'm flashing man. I say it. Go and kill him. Go. Vay be, adamı adamı görmedik ha. Cidden güzel bir şey. O taktiği ben de yapıyordum. Görünmüyormuş. Tamam, ben de artık o taktiği yapacağım. Şu an main hesaptayım. O yüzden bıçak falan yok. Normalde de bıçağım yok zaten. Artık bunu açıklama zamanı geldi. O yüz kırk ping helal. Ee, skin changer kullanıyorum ben Smurf hesabımda. Yani güzel de oluyor. Yani video daha kaliteli oluyor aslında. Ama Smurf hesap beleş olduğu için e, çok fazla hile geliyor. Ondan dolayı çok da fazla e, what? Geldi adam burada. Abi artık ben de bir kill alabilir miyim? Nice. Sonunda ilk kill'imi aldım. Adam pro çıktı ya. Neyse, konumdan ben yavaş yavaş bahsetmeye başlayayım. Ee, Ee, rankımızı da söyledik adama. Şimdi, e, bizim videolar, benim videolar, e, çok kalitesizdi biliyorsunuz. O yüzden, e, ben bunu bir çözüm bulmaya çalıştım. Çok fazla uzun bir araştırma olmadan, ha, öldüm daha iyi konuşabilirim. Çok fazla bir araştırma yapmadan, yani tabii yine bayağı araştırma yaptım ama yine de çok fazla değildi. Bunun çözümünü buldum sonunda. Artık videolar yedi yüz yirmi p'ye altmış F P S olarak gelecek. Hatta bunu bin seksen p'ye bile çıkartabiliyorum ama, e, render ayarı çok fazla olduğu için biraz daha büyük dosyalar çıkarıyor. O yüzden yedi yüz yirmi p çok ideal. Yani videolar daha kaliteli olacak bundan sonra. Bu da sizin izleme zevkinizi ve benim video atma şevkimi arttırmış olacak. Ve bu çok iyi bir haber. Ee, başlığa da büyük ihtimalle şey yazarım. Ee, artık videolar daha kaliteli olacak. Devamı videoda falan filan bir şeyler düşünürüm artık. Adam bayağı iyi oynuyor. Karşı takım yine çok kötü değil ama bizim adam daha iyi oynadığı için biraz daha şey oluyor. Adam öldü. Ve ping yüzünden alamadım. Çok güzel bahane değil mi? Adam nice try yazıyor ya. Yerim ben seni oğlum. Çok iyi oynuyorsun. Ben oynayamayınca bak bir de drop atıyor. Allah'ım. Yerim ben seni. Dur öleceğim. Şunun da fotosunu alayım hemen. Biz fakiriz. Pingim var. Ben niye önden çıkıyorum ya? Tüh, iki yüz ping. Güzel güzel. iki yüz ping vuruş. Alır bu adam ya. Evet. You are so pro man. I love it. You nice. Hiç ısınmadan girdim çünkü acele bir şekilde video çekip bugüne yetiştirmek istiyordum. Normalde bugün video gelmeyecekti ama ben yine de çekmeye çalışıyorum şu anda. Ben rushlayacağım, adamı duymasınlar. Beni duysunlar, bana göre hareket etsinler ki adam alabilsin killleri. Evet. Amacıma ulaştım. Cidden amacıma ulaştım şu anda.
Evet, işte konumdan biraz daha bahsetmem gerekirse ben Camtasia Studio kullanıyorum, e, edit yaparken. Bayağı güzel bir uygulama, <laughs> size de öneririm yani. Adam alamadı. Nice try. Sıkıntı yok. Bayağı güzel bir uygulama ama işte, e, bu video sorununu çözememiştim. Şimdi Allah'ın izniyle onu da çözdüm. Thank you man, you are so nice. You are candy. I eat you. Sen şekersin, yiyeceğim seni dedim. <laughs> İşte ben Camtasia Studio'yu kullanıyorum. Camtasia Studio'nun bir özelliği varmış. Bunu işte araştırmam sonucunda buldum. Ee, çok iyi bir özellik. Normalde mesela diyelim on F P S bile olsa video, onu altmış F P S'e çıkarabiliyorsunuz. Hatta onun kalitesini bile yükseltebiliyorsunuz. Mesela dört yüz seksen p bir video olsa mesela benimki gibi, onu çok iyi bir şekilde bin seksen p'ye çıkarabiliyorsunuz ve altmış F P S yapıyorsunuz. Bu harika bir şey yani, ben çok sevdim. Yani edit yapacaklar varsa Camtasia Studio'yu indirsin, öğrensin ve harika bir uygulama yani, onunla yapabilirler. Evet, çok fazla boş yaptım biliyorum. Ama yine de böyle konuşmak hoşuma gidiyor. Zaten konumdan da şu anda tamamen bahsettim. Artık oyuna odaklanıp birazcık adam vurmam gerekiyor. Cidden adam beni taşıyor. ona üç oynamış. Ben bire beş oynuyorum. He is here guy. Hey hey. He is here. Come here please. Yok, adam hiç istifini bozmuyor. Okay, ben two here. I told you. Nice. Two here, two here. Of. Bunu görmediniz, bunu görmediniz. Ne güzel sprey yaptım be. Ne güzel aldım adamı ya. Oğlum taşıyorum lan. <laughs> Abi. Nice. Again here, one here. Bir adam aldım be. One more, one more here. Yes, nice. Bir adam aldım be. <laughs> Neyse, güzel video oldu. Bugün enerjim birazcık çok, e, şey değilim. Geçen video çok enerj-, enerjik değildim.
P doksan Pro. doksan ne? P doksan, P doksan Pro man. P doksan is so nice. Thank you man, you are so nice. You care me. Thank you. Arkadaşlar videoya çıkış yapamadım. Baskın yedim o yüzden. Şimdi çıkış yapıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.